Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle türlü yemeği yapacağız arkadaşlar. Yazın favori yemeği. Malzemelerimizi sayalım. üç adet patlıcanım var, orta boy arkadaşlar. iki tane patates, bir çorba kasesi fasulye. Et kullanmayacağım arkadaşlar, kemik suyu kullanacağım. Bir orta boy soğan, bir diş sarımsak, bir tane domates, bir tane biber, bir tane de kapya biber kullanacağım arkadaşlar. Yapmaya başlayalım. Arkadaşlar tencereme soğanımı koyuyorum. Önceden doğramıştım. Yarım çay bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum. Soğanlarımı pembeleşene kavuracağım. Arkadaşlar patlıcanlarımı da soyuyorum. Dışlarını yıkadım önceden. Patlıcanlarımı soydum arkadaşlar. Doğramaya başlıyorum. Çok küçük yapmıyorum. Patateslerimi de aynı şekilde doğruyorum arkadaşlar. Büyüklüğü böyle arkadaşlar. Arkadaşlar kapya biberimi de doğruyorum. İsteğe bağlı koymaya da bilirsiniz arkadaşlar.
Küçük bir kapya biber kullanacağım. Bir tane de yeşil biber. En sonunda domatesimi doğrayacağım. Arkadaşlar soğanlarım pembeleşti. Bir tane sarımsağı da doğruyorum. Biberlerimi de soğanımdan, yağımdan biraz kavuracağım. Domatesimi de ilave ediyorum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı dolusu salçamı da koyuyorum. Yarım yemek kaşığı biber salçası. Salçanın kokusu çıkaç tane kavuruyorum. Domateslerim de biraz da eridi arkadaşlar. Fasulye geç piştiği için fasulyemi de şimdiden ilave edip beş dakika salçayla fasulyeyle kavuracağım. En son patatesimden patlıcanımı ilave edeceğim. Arkadaşlar salçamdan domatesimden beş dakika haşlandı fasulye. Patatesimi de ilave ediyorum. Patlıcanımı da ilave ediyorum. Patlıcan üç tane kullandım arkadaşlar. Küçüktü patlıcanlarım. Bir taneyle de yapabilirsiniz. Malzemeyi azaltarak. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzu damak zevkinize göre de değişebilir.
Bir tane kemik suyum vardı arkadaşlar. Onu da koyuyorum. Üzerine üç beş tane sıcak su koyacağım. Kaynadıktan sonra altını kısacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, türlü yemeğim pişti. Servisimizi yapalım. Arkadaşlar, servisimi de yaptım. Patateslerim de pişti. Lokum gibi. Fasulyem de ye. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olun. Daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.